Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'la başlayacaktım. Daha sonrasında altın yayını yapmayı düşünüyordum ama altınla, gümüşle, platinle, paladyumla alakalı çok fazla yorum gelmiş. Mesela gümüş için uyarı yapmıştık. Rasyo kritik sınırda. Altın için bir süredir zaten yeni alım önermediğimizden bahsettik. Darphane altın sertifikası içinse fiziki altına dönüştürmek için tarihi bir fırsat var. Çünkü talep arttıkça makası açacaklar dedik. Şimdi birazdan bu darphane altın sertifikası ons altın ve ekran fiyatındaki altınla fiziki piyasalar arasında bir mukayese yapma gayretine gireceğiz. O zaman asıl derdimi daha iyi anlatmış olacağım. Evet, evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben yayınıma başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet. Sanırım saat 3 gibi bir yayın daha paylaştım. Bir önceki videomuz yine altınla alakalıydı. Anlattık, dedik ki bakın burada bir ikili tepe yapıyorlar. Bu ikili tepedeki hedef bant 4180'ler de kırılırsa 4050, 4000, şuradaki 4050 ile 4100 arasındaki bölge buralara kadar gelmesi normal, makul karşılanabilir diye bakıyorduk. Bakın bu düşüşü aniden yaptılar. Yani aslında şunu söyleyebilirim. Siz kağıt piyasada, yani dijital piyasadaki altınla fiziki altında çok da bir tutmamalısınız. Neden? Çünkü burada dijital işlemlerde olmayan altın satılabiliyor. Ama siz fiziki piyasalarda bu fiyatı entegre etmeye çalıştığınız zaman tablo biraz daha farklı olabilir. Mesela şöyle bir göstereyim size. Ekran fiyatındaki altınları bir görün. Ekran tarafında bakın şurada burası fiziki gram altın harem altında 6070 liradan satılıyor. %2.89'luk bir gerileme var. 6000 küsür lirada, bakın 6076 lira gibi bir seviyede ve %0.80 düşmüş totalde. Evet, 6,78, 6078. Peki ekran fiyatında görüntü nasıl? Şimdi 6078 liradan gidip almak istediğinizde alacaksınız. Peki fiziki piyasalarda tablo nasıl? 5568 lira. Bakın 500 lira oynuyor. 500 lira oynuyor. Yani elinde fizikisi olan şu anki düşüşten çok ciddi anlamda etkilenmemiş oldu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir süredir de anlatmaya çalıştığım husus fiziki dönüşüm konusunda özellikle dijital varlıkların darphane altın sertifikası gibi ürünlerin veyahut da GMSTR'de kar aldığımı, darphane altın sertifikasında fizikiye dönüş yaptığımı anlattım. Çünkü makası açıyorlar. Orada piyasada siz altın fiyatlarında biraz daha ekstra olarak bir fiziki piyasanın koşullarını normalleştirmek istiyorsanız altın satıp piyasaya altın vermeniz gerekiyor. Yani oradaki tablo biraz daha başka. Mesela şöyle bir yine Fibonacci katsayı dirençlerinde 5900 seviyeleri önemli bir bölgeymiş. Şimdi biz ekran fiyatında burada ekstra olarak altın tarafını şurada 5300'lere kadar falan gerilediğini görebiliriz. Buralarda kırılıyorsa o zaman işin tadı, rengi değişir diyeceğiz. O yüzden şimdilik bir satış baskısı gözlemliyoruz. Altın cephesinde de, gümüş cephesinde de. Altın cephesi içinde yine daha evvel çok çalışma yaptık. Çok fazla anlattık. Bakın ikili tepeyi vesaireyi de bir önceki yayınıma izleyip görebilirsiniz. Biraz düşüşler olabilir. Yeni bir yükseliş dalgası göreceksek bunu 4380'ler üzerinde kapanış yaptığını görmeden göremeyiz diyorduk. Peki şimdi altın nereye geliyor?
Bir ona bakalım. Evet, şöyle bir altın cephesine bakın. Şöyle güzel bir trend oturttuğunuz zaman 19 Eylül 2025'ten başlayan trendin desteğine değmişiz. Burası 4080-4090 gibi bir yer herhalde. Evet, 4090. Demek ki bu 4090 daha aşağısında bir de 4060'ımız var. Burayı da önemsiyoruz. Bu 4060 ile 4090 arasını önemsiyoruz. Bu bantlar aşağı yönlü kırılıyorsa altın tarafında gerçek manada bir düzeltme serisi başlıyor diye okuruz o zaman. Şimdilik böyle bir bakış açısına gerek var mı? Şimdilik yok ama bu 4060'lar, 4000 dolayları aşağı yönlü geçiriyorsa problem görürüz. Peki ortalamalardan uzaklaşmış mıydık? Fazlasıyla uzaklaşmıştık. 20 günlük fiyat hareketli ortalaması 4030'da. Bak 4050, 4030, 4060 sayılar hep 4000'in kademeleri. Buralar aşağı yönlü terk ediliyorsa bak o zaman 50 günlük ve 100 günlük fiyat hareketli ortalamaları karşımıza gelir. 3800, 3700 gibi yerler. Böyle bir şey olursa da hani buradan aşağı doğru çöker gibi okumuyorum ama şu 50 günlüklere doğru gelmesi makul olur. Bu 50 günlükten çok fazla uzaklaştığı zaman geri geliyor ve yataylaşıyordu. Daha evvel şuralarda olduk. Bakın %17 yükselip daha sonrasında 50 günlük fiyat hareketli ortalamasına yapışmıştı. Yine öyle bir şeyler olabilir mi? Olabilir. Altında biraz daha yatay bir süreç olabilir mi? Mümkündür. Ya da bu bir dökme hareketidir vesaire. 4000'ler aşağısında mutlaka bir yataylaşma tablosu olarak okuruz. Yani şu 20 günlükler aşağısına doğru geliyorsa 4030'lar, 4050'ler aşağısında kapanışlar görüyorsak altın tarafında yataylaşma olarak okunur. Yeni alım tavsiye etmiyorduk. Yine bu tabloda da büyük bir düşüş geldi. Hadi şimdi yeni alım yapalım. Tavsiye etmiyorum. Darphane altın sertifikasında da nasıl bir görüntü var? Darphane'de tabana oturdu. Güncel tabloda Darphane altın sertifikasına baktığınız zamansa orada da şurayı süper trendle takip ediyorum. Bakın süper trend nerelerde kalmış? 60, 69 liralarda kalmış. Kaufman hareketli ortalaması günlükte tam oraya kadar düşüyor. 72 lira 30 kuruş. 72.30 lira aşağı kırılıyorsa baskı 69 liralara kadar gelebilir. 69 lira aşağısında bakın 65 ve daha alt seviyeler var. Şimdilik o tarz bir korku yapmayalım ama Darphane altın sertifikası da önermiyorum. Daha evvel de söylemiştim. Darphane altın sertifikası için de bir yataylaşma dönemi karşımızda olabilir. Bunları bir yakın formatta izleyelim. Şu an piyasa çok sıcak. Altında %5'lik bir gerileme var. Gümüşte de sert bir gerileme var. Mesela gümüşe de bir şöyle bir hemen bir göz atalım istiyorum. Gümüş cephesi bakın 50 dolarları da aşağı yönlü kırdı. Süper trend günlükte 48,5 dolarlarda. Belki buralardan bir 49-50 dolara doğru bir zayıf mum daha bırakıp daha sonrasında bizim şuradaki 44-45 dolarlardaki çalışmamıza doğru gelebilir. Buralardan tekrar reaksiyon verebilir sonrasında. Bir oralara bakacağız. Kanal dibimiz 41'de. 40 dolar aşağısında bir gümüş görmeyi beklemem. Ama şu 41-45 arasındaki banda doğru gelen bir gümüş görürsem de o zaman gümüş son yaptığı yükselişten sonrasında zaten %21, %20 gibi bir düzeltme yapmış oldu deriz ve bunu beğeniriz. Şu anki genel resimde tablomuz bu şekilde. Totalde gümüş tepeden %11 aşağı doğru gelmiş oldu.
Bu ürünlerde yeni alım tavsiye etmiyorduk. Hatta daha evvel de söyledik, 50 dolar psikolojik bir eşik. Burayı kırdırıp 54-55 dolara kadar götürüp buralarda birazcık bekletip tarihi zirve kırıldı, şimdi 100 dolar olacak, çanaklar katlanacak diye gelip bu çanaktan böyle bir ara kulp oluşturabilirler. Yani herkesi döküp burada biraz daha oyalayıp bir kulp daha oluşturup biraz da hani zamanını da çalıp insanların burada daha sonrasında gerçekten bu zirveleri de kırıp yeni zirvelere doğru da götürebilirler. Yani yatırımcı açısından çok büyük bir problem görmemekle beraber kısa vadeli girişlerde neden problem gördüğümüzün de iyi bir göstergesi oldu. Böyle gün gün takır takır gittiği yerde iki günde de hemen hızlı bir şekilde son 2 haftayı 3 haftayı geri alıyor ve yatırımcıda ne oldu ne bitti işte bir panik havası oluşuyor. Bu oluşmasını istiyorduk. Tabloda bu şekilde. Şimdilik altında gümüşte genel resim budur. Altın tarafında artık 4380 seviyesini bir 3500 dolarda gördüğümüz gibi bir tepe bölge olarak okuyabiliriz. Burada ekstra olarak piyasanın canını sıkabilecek bölge bence şu. Yani şurada bir parabolik yükseliş daha da hızlanmıştı. Bu kanal desteğine kadar gelinmesi kıymetlidir. 4050'ler falan aşağı yönlü 4050, 4060 aşağı yönlü geçiliyorsa o zaman deriz ki bir düzeltmenin içindeyiz. Buradan reaksiyon alma ihtimalimiz var. Şurada 4200'lere doğru bir reaksiyon ihtimali hala masadır. 4205 gibi. Ama bu 4050'ler kırılıyorsa devam. Burada bu formatta takiplerimizi yapalım. Şöyle bir göreceli güç endeksleriyle beraber de anlatmıştım. Altında 14 yıl sonra yine güç endekslerini de gösterdik. Geçmişte mukayeselerini de yaptık. Yani altını çok seviyoruz ama yeni alımlarda neden pahalı bulduğumuz, bakın şurada göstergeler aşırılaştığı bölgelerde göstergelerde ikili tepe yapıp gelmiş. Yani bu aslında şurada bu satışlar bence biraz daha devam edebilir miyi gösteriyor. Bakın burada satışlar aşırı bölgelerde RSI ikili tepe yapmış ve buralardan biraz daha aşağı doğru gelme ihtimali vardır. Gümüşün de vardır, altının da vardır. Burayı bu formatta izleyelim. Alımlar açısından piyasa sakinleşmesini takip eder. Ondan sonra bakın bu ne zamandır yeni alım öneremiyorduk. Eylül ayında ve Eylül ayına yaklaştığımız zaman ramak kaldı, patlıyor vesaire anlattık. O zaman alımlar konusunda daha cüretkar yaklaşıyorduk. Daha sonrasında mesafeli yaklaştık ve şimdi baktığınız zaman açıkçası 150-200 dolar daha düşse baktığınız zaman son 2-3 haftada macerayı geri almış oluyor. Böyle işler yaparlar. Neden? Vadeli piyasalar orası. Çıkacak, düşecek diyenleri güzel bir avladılar. 200-300 dolar daha yukarı doğru götürdüler. Kağıt tarafında yani o fiziki altıncıyı etkileyecek bir şey değil o. Ya da spottaki altıncıyı da etkileyecek bir şey değil. Ama bu sefer de çıkacak diyenlerin inancı piyasa yükselecek deyip kontrat alanlar daha da baskın hale gelince bak şimdi onları da avlıyorlar. Ne yazık ki böyle o vadeli piyasalarda kaldıraçlı işlerde bunları yaparlar. Gelelim bir de paladyuma bakmak istiyorum. Paladyum cephesi de bakın paladyumu da satıyorlar. Anlattık. Buralar kritikti, çanak hedefiydi vesaire. 1500 dolarlar aşağısında satarlar dedik. Şimdi şuraya doğru satabilirler. Bak 1320 dolara doğru satabilirler. Platin.
Platin mesela bak platinde de geniş bir kanal var. Hani burada ürünlerin çoğunda biraz daha RSI'de sert satışlar var. 1500 dolar aşağısında platin de 1400'lere doğru satabilirler. Biraz oyalayabilirler. İşte efendime söyleyeyim küçük tepkiler verebilirler ama biraz trend momentumunu ve o son dönemdeki alevlenmeyi önlemiş olabilirler. Burayı bir yakın takip edeceğiz. Evet, altınla gümüşle alakalı şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Darphane altın sertifikası fiziki dönüşümü konusunda sanırım 10 tane video yaptım. Altınla alakalı da özellikle ekran, kaldıraçlı işlemler, bunlara ilişkin çok fazla uyarı yaptık. Fiziki altını destekliyoruz. Çünkü talep fazla olunca bu sefer de adam satıyor. Daha sonrasında sattığını yerine koyamıyor. Niye? O yenisini alana kadar mal yükseliyor. Adam bir de cepten para veriyor. Ne yapacaklar? Makası açacaklar dedik. Makası açtılar mı? Makası da açtılar. Bakıyorum gram altın 6080 Türk lirasından satılıyor. Ekran fiyatı 5500'e düşmüş. 5550'ye düşmüş. Sözün özü 500 liralık bir makas var. Şu anki düşüşün fiziki altın sahiplerini etkileyen önemli bir tarafı olmamakla beraber ekran tarafında dijital ürünlerde hamle yaptıysanız işte o zaman mesela GMSTR için uyardık. Gümüşe paralel takip ediyoruz ya da altın içinde uyardık. Dedik ki darphane altın sertifikasında bu sefer adamlar satmaya başladığı zaman senin ürünün daha fazla bile düşebilir. Niye? Bu seninki de kağıt çünkü. Elinde fiziki bir mal yok. O açıdan bakın biz şurayı hedefliyorduk 450'lere kadar. Artık şuralarda ben hatta 415-420'de kendi pozisyonlarımı bıraktım. Bak daha yeni oralara doğru gelmiş. Şimdi zarar mı ettik, kar mı ettik, şöyle mi ettik, böyle mi ettik? Onu göreceğiz. Ama fiziki pozisyona dönüştürdüm bu altın cephesinde. Gümüşte ekstra bir aksiyon almadım. Şimdi 360 liraya kadar GMS TR'de gelebilir. Buralardan sonra tekrar bir reaksiyon alabilir mi diye bakarız. Yani şimdi 400 lira ilk takip, 360 lira ikinci takip, 360 aşağısı zaten sert bir düzeltme anlamına geliyor. 470'ten buraya kadar gelince %22. Daha evvel kırdığı kritik kanal desteğine kadar. Bakın şurada Fibonacci katsayı direnci var. 330'larda oraya kadar gelirse de %25'lik bir kayıp olmuş oluyor. Şu an 400 lirayla takip edebilirsiniz. 400 aşağı satış baskısının 365 liraya kadar en az devam edebileceği bir görüntü var. Ons altın, ons gümüşü takip ettiğimiz gibi edeceğiz. Çünkü oralar toparlanmadıkça buralar stresli kalır. Ara tepkiler olacaktır ama biraz böyle şu anki görüntü biraz daha stres ihtiva ediyor. Dolar endeksi nasıl? Dolar endeksi pozitifte. Bakın doları biraz yukarı kaldırsalar zaten genel olarak ürünlerde bir baskı oluşacak. Doları kaldırmadan da rasyo ayağıyla şimdilik mesela altın gümüş rasyosu. Bakın bunu da gösterdik. Buna özel bir yayın da yaptım. Altın gümüş rasyosuyla beraber de gösterdik. Dedi ki bakın rasyo çok kritik bir yerde. Bu rasyonun yukarı doğru vurmasını bekleyebilirim. Bak 84 seviyelerine kadar ilk direncine doğru gelmiş. Demek ki bu gümüş için önemli yerlerdeymişiz. Şimdi biraz daha gerileyip belki tekrar bu sefer de düşecek diyenlere küçük bir şeyler yapabilirler ama şurada bakın bu rasyoyu yukarı doğru sürmeye kalkıp da 92'ye 99'a doğru götürürlerse evet mesela gümüş o bahsettiğim düzeltmeleri yapmış olur. Burayı yakın takip edeceğiz. Bakın altın gümüş rasyosunda burada RSI bantları da Epey buradan da yükselmeye başlamış. 88'ler üzerine çıkıyorsa gümüş için ikinci bir tehdit olabilir. Yakın izleyeceğiz. Halen daha rasyo altını biraz daha güçlü ama diğer emtiaları biraz daha riskli gösteriyor. Ara tepkiler mutlaka olur. Güçlü trendlerde çatır çatır aşağı doğru gelmesi için majör bir sebep olması lazım. Ara tepkilerde çok gaza gelmeden piyasayı izlemek daha sağlıklı olacaktır. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.